Merhaba. Şöyle tekrar bahsetmeyi unuttuğum kısım var. Google'a Start Bootstrap yazalım ve çıkan ana sayfa, çıkan sayfada temalar bölümüne girelim. Şimdi ücretli versiyonları kaldıralım ve temayı kaldıralım. Template'i kullanalım. Tema ile template arasındaki farkı da çok kısaca söyleyelim. Tema tüm sitenin dizaynı içindir. Template ise bir sayfanın, yani tek bir sayfanın tasarımıdır. Biz bir template seçelim. Duruma göre entegreler yaparız. Kullandığımız template şuradaydı. Evet, evet. Bu template'i kullanıyorduk değil mi? Tamamdır. Bu template'i buradan indirebiliriz. Ben bunun linkini kaydedeyim şimdiden. Ondan sonra indirmiştik biz bunu. Şöyle devam edelim. A S P nokta net M V C olarak bir klasör oluşturdum. İçerisine giriyorum ve burada extract here diyerek tasarımımı açtım. İçerisinde JavaScript kodları, C S S kodları var. Index H T M L açalım, bir e, tasarımımızı görelim. Böyle bir tasarımımız var. Bunu kendi projemize göre uyarlayacağız. Editör olarak Visual Studio iki bin yirmi iki kullanacağız. Açalım Visual Studio'yu ve yeni bir proje oluşturalım. Yeni bir proje oluşturalım. Buradan C Sharp, Windows Web seçtiğimizde A S P nokta net Web uygulaması nokta net Framework'ü seçeceğiz. Sonraki diyoruz. Projemizin ismi alttan tire bir olsun. Kaydolacağı yerde masaüstü olsun. Klasör seç diyelim. nokta net Framework dört ikiyi seçelim. Oluştur diyelim. Boş bir M V C projemiz olsun ve oluştur diyelim. Projemiz oluştu. Şöyle şunları kapatalım. İndirdiğimiz template'imizdeki C S S, JavaScript ve index dosyalarını projemize atalım. Gelelim. Şöyle C S S, JavaScript ve index dosyalarını alalım. Projemizin üzerine bırak. C S S, J S ve index. Şimdi projemizi hem tasarım için hem kullanacağımız ekipmanlar için belirli paketler eklememiz lazım. Şimdi bu paketlerimizi ekleyelim. Türkçe kullanıyorduk. Bunu İngilizceye çevirdik. Nasıl yapıldığını yine kanalımdaki videolardan, videodan görebilirsiniz. Yani şimdi devam edelim projemize. Paketler ekleyeceğimizi söylemiştik. Visual Studio'da bu paketler NuGet paketleri olarak geçerler. Çözümün, solution'ın üzerine sağ klik tıklıyoruz. Burada Manage NuGet Package for Solution diyoruz ve gerekli olan paketleri şimdi indireceğiz. Bootstrap ve jQuery ekleyelim. Bunlar bir projenin zaten vazgeçilmezidir. Bootstrap install araştırmışız, pardon. Source diyelim. Bootstrap diyelim. Projeyi seçip install diyoruz. Bootstrap'i indirdi. Şimdi jQuery indirelim. JQuery diyelim.
Şöyle install diyelim. Tabii bunun versiyonları da önemli de ben direkt buradaki önerilen versiyonları indirdim. Yani son versiyonları indirdim. Bootstrap jQuery nereye geldi? Script dosyasının içerisine geldi. Bunlar ne işe yarıyor? Tasarımı güçlendirmek için işimize yarayan eklentiler bunlar. Buradan birçok şey özelliği çekip kullanacağız. Kapatalım. Index H T M L'imizi açalım. Burası ana sayfamızın tasarım kodları. Çalışıyor mu bakalım. Sayfamıza gelip sağ klik yaptığımızda View in Browser diyelim. Kendi içine çalıştırdı. Ben bunu C T R L C Chrome'da açmak istiyorum ki bazı C S S dosyalarımız da gelmemiş burada. Onu görüyoruz. Yine biz bunu web sayfasında görelim. View in Browser dediğimizde kendisini de açmıştı. Orada tasarımlar gözükmüyor şekilde çıktı ama bir problem yok. Tamam. Her şey yolunda çalışıyor. Devam edelim. Baktığımızda evet, şu an her şey yolunda çalışıyor. Evet. Tasarımımız yolunda. Devam edelim. Projemize ilk controller'ımızı ekleyerek başlayalım. Ana sayfamızı göstersin. Controller, controller'a gelip add diyoruz ve controller diyoruz. Boş bir controller oluşturalım ve home diyelim. Controller'ımız oluştu. Biz bu controller'ımızın view'unu nasıl oluşturuyorduk? Index'e gelip çift tıklayalım. Sağ klik yaptığımızda hemen add view diyoruz. Add view dedik. Add diyoruz. Index diyelim. Use layout page şimdilik diyelim. Add diyoruz. View'unu da şurada oluşturduk. Öncelikle controller'ımıza bakalım. Home controller view'da home'un içerisinde index C S H T M L olarak oluşturduk. Shared içerisinde layout C S H T M L ve view start, view start C S H T M L dosyamıza tıklayalım. Burada ne varmış? Burada layout'un yolu var. Eğer biz index H T M L'e herhangi bir layout atamazsak default olarak view start çalışıyor ve layout C S H T M L'deki layout'u kullanmış oluyoruz. Bunu da unutmamamız gerekir. Çalıştırdığımız index sayfamıza gelelim. Burada değiştirmek istemediğimiz kısımlar olacak. Bunları da bu kısımları da layout'a atmamız gerekiyor ki işimiz kolaylaşsın. Biz değiştirmek istemediğimiz kısım sadece şu navbar kısmı arkadaşlar. O yüzden bu kısmı layout'a atamamız yeterli. Şurada default olarak bir layout'umuz vardı. Bize projeyi kurduğumuzda gelen. Bunun şimdi içeriğini değiştireceğiz. Biz sabit kalmayan ana sayfamızda değişecek olan kısmı da indeksin içerisine atmamız gerekiyor. Feature section kısmının aşağısından itibaren alalım.
Şöyle bir footer'ımız burada kalabilir. Bunu da ayıklayacağız çünkü gelelim indeksin içerisine bunu yapıştıralım ve kaydedelim. Geri kalan kısmında layout kısmı C T R L A yaptım, C T R L C yapıyorum. Layout'a geliyorum, C T R L A yapıyorum ve C T R L V yapıyorum. Biz header'dan sonraki kısmı, bu kısmı kesmiştik. Buraya index kısmı gelecek. Ana sayfamızdaki değişen kısımda gözükmesini istediğimiz kısmı getirmemizi sağlayan bir komut var. O da at render body. Çalıştıralım projemizi. Bakalım index H T M L'deki görüntümüzü alabilecek miyiz? Evet, oradaki görüntümüzü aldık. Şu an her şey yolunda, bir problem gözükmüyor. Devam edelim. Evet, şu an biz ne yapmış olduk? Layout'la bu siyah görünen kısmı layout olarak ayarladık ve diyoruz ki bu her sayfamızda olsun. Alt kısmında ana sayfamızın şu kısımda, maviye yaptığım kısımda sadece ana sayfamızda olan değişken kısım olsun dedik. Şu footer'da benzer şekilde layout'un içerisinde ve her sayfada olacak. Devam edelim projemize.